Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle rengarenk motifler yapacağız. Bunun için ilk önce başlama noktamıza gelelim. Ben artık yünleri değerlendirmeye çalıştım. Buraya 6 tane zincir çekeceğiz. Başlangıç noktamıza geliyoruz. Arada çalmıyoruz. Bu şekil. 4 zincirimizi çekiyoruz. Buraya üçlü trabzan yapıyoruz. Ama arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. Her trabzanımızın arasında bir zincir. 8 tane trabzanımız olacak burada. Üçlü çıkışlarla tek zincir halinde yapıyoruz. 8 trabzanımızı yaptık. Şimdi ise hiç bir işlem yapmadan direkt bu kenara köşemize batıyoruz. Buradan bu şekil alıp tek çıkışta çıkıyoruz arkadaşlar. İlk bölümümüzü oluşturduk. Şimdi ise renk geçişimizi yapacağız. Bunun için ise ben şu anda sarı kullanacağım. Tabii siz istediğiniz rengi istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Buraya bir düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Bunu buradan değil, bu iki tane alttan, iki tane şurasından, yani bir alttaki yerinden kalan yerden ayarlıyoruz. Arkadaşlar buradan ipimizi çekiyoruz. Biraz zorladı bizi. Buradan ipimizi çekiyoruz. Bu aradan ikisinin arasına ipimizi çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir. Şimdiki ise her araya üçlü 3 çıkışlı trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Buradaki zincir görünümündeki bölümü ise arkadaşlar bu ipimizi attık, ipimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bunu rahatlıkla kesebilirsiniz artık. Buraya tekrardan bir zincir çekiyoruz. Her araya, her trabzanımızın arasına üçlü olacak şekilde trabzanlarımızı yapıp onların arasında değil, arada üçüncüsünün sonunda bir zincir çekiyoruz. Bu şekil. 8 tane üçlü halkamız olacak. Şimdi tekrar zincirimiz ve şu anda burası. Rengimizi de tamamlamış bulunuyoruz. Burada ise önemli olan nokta ipimizi tığımızdan geçirip son aldığımız yere batıyoruz. Pardon, bir zincirimi çekmemişim. Bir zincirimizi çekiyoruz. İpimizi tığımızdan geçiriyoruz. Son aldığımız noktaya batıyoruz arkadaşlar.
Tek çıkımda çıkıyoruz. Şimdi ise ben kremi kullanmak istiyorum. Siz hangi rengi kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Tığımızı bu burada kalıyor. Tığımızı yine alttan en son sıraya gelen şekilde iplerimizin arasından geçiriyoruz. 1 2 3 zincir arkadaşlar. Yine bu sırayı çekiyoruz. Buraya 3 trabzanımı yapıyoruz ama burası köşe bölümü. Son zamanda bir 3 tane daha yapacağız. Şimdi bu üçünü yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu 3 tanenin arasına buraya batıyoruz. Yine 3 tane üçlü trabzan. 2 3. Şimdi ise köşesini yapacağız. İp geçişlerimizi de anlamışsınızdır. Burası köşe olacak. 2 3. Şimdi köşe olduğu için bu üçün arasına arkadaşlar kusura bakmayın. 2 tane zincir çekeceğiz. 1 2. Şimdi tekrar aynı noktaya 3 kere daha üçlü trabzan yapacağız. 3 2 3. Tek zincir. Tekrar aynı şekilde. Yani bir tek bir köşe. Bu şekilde de devam edelim. 4 tane köşemiz olacak arkadaşlar. Şimdiki ise son yine az önceki başlangıç noktamıza geldik. Bir zincirimizi çektik. Buraya yine üçlü 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Burada başlangıç köşesi olduğu için tek zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. Batıyoruz ve tek çıkışta çıkıyoruz arkadaşlar. Zaten renk geçişini göstermiştim sizlere. Şu fazla olan iplerimizi keselim. Diplerinden. Dikkatli kesin. Şimdi ise yeşillen devam edelim.
İplerimizin altındaki bölümden alıyoruz. Renk geçişi için. Bu zincir bölümümüz orada duruyor. Hiç düğüm yapmıyoruz. İpimizi ucundan tutuyoruz. Direkt geçiriyoruz. Burada 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Krem rengi ipimizi de çekiyoruz. Farkındaysanız tamamen oluştu. Ve hiçbir renk geçişi belli değil. Burada tekrardan 3 zincir çekiyoruz. Yani köşe yapımını öğrettim. Gösterdim arkadaşlar. Burası başlangıç noktamız. Şimdi ise bu araları yapa yapa köşeleri köşe halinde getire getire bu yeşili de bitirelim. Arkadaşlar son aşama olarak köşeye de döndüm. Sizden sonra ben bir de cappuccino rengi gittim. Şimdi köşemi de döndüm. Tek zincirimi çekiyorum. Tek çıkışta çıkıyorum. Köşeme batıyorum. 1, 2 zincirimi çekiyorum. Buradaki sırama batıyorum. Şimdi tekrar bir kere daha batıyorum. Şimdi ipimi kesip ipimi saklayacağım. Arkadaşlar örgü örmeye yeni başladıysanız eğer videolarımda çok ayrıntılı bir şekilde anlatım yapıyorum. Size çok kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Lütfen videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Beğeni ücretsiz. Yani onun için arkadaşlar kanalda ilerlemem için lütfen bol bol izlenim diyorum. İpimizi de sakladık son kez. Şimdi ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir motif. Rengarenk, artık iplerimizi ne yapacağız diye düşünmenize gerek yok. Bunları her şekilde her şeyde kullanabilirsiniz. Battaniye, bebek yorgu, bebek battaniyesi, TV battaniyesi, çanta, her istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hayırlı günler.